Müsaadenizle.
Cevdet.
Azize. Ne oldu? Ne işin var senin burada?
Bir malumatın yok herhalde. Yıldız'a saldırdılar Yunan'a yardım etti diye.
Geç içeri. Nerede Yıldız şimdi, iyi mi?
İyiymiş. Teğmen Leon almış Yunan konağına götürmüş. Ben de geri almak için gittim. Beni içeri sokmadılar. Kati emir varmış, giremezmişim.
Tamam, ben bu konuyla alakadar olurum. Sen şimdi evine git.
Cevdet, Yıldız o konakta kalmayacak. Buna asla müsaade etmem. Zinhar. Bak söyle kızımı getirsinler, fena olur.
Azize, şş, sakin ol. Tamam. Tamam.
Ne bu bet gülümseme yüzünde, alay mı edersin sen benimle? Kızın diyorum, Yunan konağında diyorum.
Azize sen artık bir şey düşünme. Sen hiçbir şey düşünme. Ben Yıldız'ı eve göndereceğim. Tamam mı? Ama senden bir ricam var.
Neymiş ricam?
Bana üniformamı göndereceksin.
Ne?
Evet.
Hangi üniformanı?
Osmanlı ordusuna mensupken giydiğin binbaşı Cevdet üniforması yok mu? Sen saklamıyor musun?
Ben saklıyorum.
Tamam işte onu. Yarın sabah herkes evde hazır bulunsun. Annem, Yıldız, Hilal, Ali Kemal. Herkes. Ama hiç kimseye hiçbir şey söylemeyeceksin. Sadece sabah herkes evde hazır bulunacak. Tamam mı?
Ne münasebet canım, ne söyleyeceksen söyle şimdi.
Hayırlı havadislerim var Azize. Çok hayırlı havadislerim var. Hadi sen şimdi eve git. Benim üniformamı iyice sar, yanında gelen askere ver bana getirsin. Bu gece son kabus Azize. Sonra ıstırap. Sana söz veriyorum yarın kalbinde, aklında ferahlayacak. Hadi. Azize Hanım'a evine kadar eşlik edin.
Emredersiniz.
Azize nereye? Nedir o elindeki? Kızım konuşsana. Yıldız nerede? Bak yüreğime inecek şimdi bu.
A- anne tamam. Yıldız gelecek. Cevdet getirecek. Bir de anne Cevdet'te bir hal var.
Nasıl bir hal var?
Bilmiyorum ama bize söyleyeceği hayırlı havadisleri varmış. Anne üniformasını istedi benden ama hiç kimseye söylemedi.
Söyleme, söyle.
Anne Allah dualarımızı kabul mü edecek yoksa?
Yavrum.
Cevdet Albayım size eve kadar eşlik etmemizi emretti.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.